Değerli dostlar, İstanbul'a o kadar çok şiir ve şarkı yazılmış, söylenmiş ki Yahya Kemal Beyatlı'nın hepinizin bildiği güzel bir şiiri var. Sana dün bir tepeden baktım, ey aziz İstanbul. Bunu yorumlayalım. Buyursunlar. Sana dün bir tepeden baktım, ey aziz İstanbul. Görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrüm oldukça gönül tahtına keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer. Nice revnaklı şehirler görünür dünyada. Lakin efsunlu güzellikleri sensin yaratan. Yaşamıştır derim en hoş, en uzun rüyada. Sende çok yıl yaşayan, sende ölen, sende yatan.
Kumruları dinledim, susu verdiler. Rüzgarları bekledim, sensiz estiler. Kumruları dinledim, susu verdiler. Rüzgarları bekledim, sensiz estiler. Seherleri özledim, hiç gelmediler. İzlerini nerede bulurum senin? Seherleri bekledim, hiç gelmediler. İzlerini nerede bulurum Senin? Şarkılara sordum, söylemediler. Anılara yalvardım, bilemediler. Ufukları aradım, görünmediler. İzlerini nerede bulurum senin? Şarkılara sordum, söylemediler. Anılara yalvardım, bilemediler. Ufukları aradım, görünmediler. İzlerini nerede bulurum senin? Şarkılara sordum, söylemediler. Anılara yalvardım, bilemediler. Ufukları aradım, görünmediler. İzlerini nerede bulurum senin? Şarkılara sordum, söylemediler. Anılara yalvardım, bilemediler. Ufukları aradım, görünmediler. İzlerini nerede bulurum senin? Sağ olunuz, var olunuz efendim. Teşekkür ediyorum.